Devletin kurallarına, kanuna, yasaya karşı hiçbir şey yapmayız. Doğrudur. Adaletli olsun diyoruz. Hukuk karar vermiş. Evet doğru. Planlama yapmış. Herkes yıkılsın. Kardeş biz evet kanun dışı yapımız var. Doğrudur ama tek değiliz. Suç herkesin suçudur. Biz de suç işlesek bu da suç işlemiş. Görüyor musun? Bu da işlemiş. Kimse ekmeğini kaybetmesin kardeşim. Bizim davamız bu. Evet, büyüklerimize selam olsun. Büyükten çektik. Çeken arkadaşlar büyükten çeksin. Bak abi cadde boydan boya ortada yok. Ortada bu var. Sağında bir var, solunda bir var. Üstünü açıyoruz. Kurban oldum. Kapalı dükkana ceza vermenin iyi niyeti neresi? Burası kapalı. 1,5 aydır.
Şöyle Maracas adlı iş yerinin daha önceden sundurma şeklinde bir kaçak yapısı vardı. Kaçak yapısı mahkemelik oldu sonra. Biz yıkım kararı almıştık. Ama mahkeme kararıyla tekrar yıkım çıkmıştı bundan 3 ay önce. Yürütmeyi durdurma kararı aldılar. Yürütmeyi durdurmayı daha sonra tekrar mahkeme kaldırdı. Tekrar yıkacaksınız dedi. Biz de devlet olarak, belediye olarak geldik. Mahkemenin kararını uyguluyoruz şu an alanda. Şey bundan ibaret. Bir tabelasını falan söktük. İçeriye baktığımızda kendisi de sabah geldiğimizde içeriği boşaltıyordu. Dükkanın içerisi tamamen boşaltmış. Ticari faaliyetine son vermiş arkadaşımız. Dolayısıyla kamu malına da çok zarar vermek istemedik. Önde camlı bölümler var, profil bölümler var ön tarafında. Profil bölümlere de zarar vermemek için nihayetinde bunların hepsi kamu malıdır. Yani ne kadar vatandaşın malı da olsa kamu malıdır. Kendisi bir hafta içerisinde yıkacağını zaten taahhüt etti. Başlamış zaten yıkmaya. Biz de ön tabelayı almış olduk. Şu an yıkım işlemi devam ediyor.
Bir tane kafa var. Ekmeğini kesiyorsa şahsi bir tane adam ekmek.